Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Özellikle pandemi sebebiyle arzın azalması ve ülkelerin ekonomilerinin sarsılması motorlu araç fiyatlarında da belirsizliği beraberinde getirdi. İkinci el piyasasındaki durumu uzmanlarına sorduk.
2020 yılı otomotiv sektörü açısından belki de eşi benzeri görülmeyen bir yıl olarak tarihimize geçti. Yılın başlangıcıyla birlikte bütün dünyanın pandemi sürecine girmesi bu işte en önemli etkenlerden bir tanesi oldu. Bunun tabii birçok sebebi var. Bunlardan en önemli sebebi pandemi sürecinde arz talep dengesinin karşılanmaması. İkincisi dövizin artış sebebi. Üçüncüsü sıfır araçlara gelen zamlar. Dördüncüsü de bu pandemi sürecinde insanların toplu taşıma araçlarından kaçınması. Bu sebepleri üst üste koyduğumuz zaman 2020 yılı otomotiv sektöründe ciddi bir inişli çıkışlı seyire sahne oldu. Tüketiciye tabii ki bu olumsuz yönde yansıdı. Biz sektör temsilcilerine de esasında olumsuz yönde yansıdı. Yani burada kamuoyunda şöyle bir algı oldu. Bu araç fiyatlarının artması sektördekilere bir fayda sağlıyormuş gibi bir izlenimi oldu. Esasında bunun biz otomotiv satıcılarına hiçbir faydası olmadı. 2021'in ilk çeyreğinde de yine aynı şekilde piyasamızda bir durağanlaşma, bir daralma bekliyoruz otomotiv satıcıları olarak. Bütün sektörlerde olduğu gibi aşı çok önemli bir etken gözüküyor. Bu aşının da devreye girmesiyle ikinci çeyrekten umutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Otomotiv sektöründe önemli bir rolü olan motorlu araç satıcıları kurdukları sivil toplum kuruluşlarıyla sektördeki sorunları çözmek için çeşitli projeler yürütüyor.
İstanbul Motorlu Araç Satıcıları Derneği'ni 2017 yılının Aralık ayında kurduk. Sektörümüzdeki en önemli problemler neydi? İkinci el otomotivde KDV problemi vardı. Bunu çözüme ulaştırdık. Yetki belgesini çıkarttırdık. Hafta sonları noterlerin açılmasını sağladık. Güvenli alışveriş platformunu oluşturduk. Ekspertiz zorunluluğu getirdik ve zorunlu garanti sigortası çıkarttırdık. Bunların hepsi bizim sektörümüzün çok önemli problemleriydi.
İkinci el araç piyasasındaki durumu farklı uzmanlarla incelemeye devam edeceğiz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.